Bilemezsin nasıl derin yaralarım. Ağlasan inemezsin uçurumlarımın dibine. Bekliyor umutla yalvaran bir erkek çocuğu kömür karası kaderimde. Kurtarsam bile geç artık. Silemezsin kazınmış belleğimi. Kör kuyulardan su beklemekten vatanım. Kaynıyor lavlar cehennemden içime içime. Ah o çocukluk, o gençlik, ah o çiğnenmişlik. Döküldü hayatımdan o ışık gizlice. Göremedim, bilemedim. Yangın söndü, yanık kaldı kalbimde. Acısı haykırsam da dinmez. Beresi göğsümden içeri, görünmez. Vurgunların vurgunu bu derinlikteki. Ölüm öyle sessiz gelir, anlayamazsın güzel maviliğin sarhoşluğundan. Büyülenir renk düğününde, karalara öyle alışmıştır yüreğim. Ben en çok yine benim sarılmamı istedim. Kendimi hem anne yaptım hem de baba. Kendimi bir başıma bulduğum her anda kendimi kendime fedai yaptım. Eksikliğini duyduğum her şeyin yerine. Yine ben beni koydum. Sevgisiz de kalmadım, nefretsiz de. Yeri geldi, ben beni sevdim. Yeri geldi, ben beni yerdim. Ama nefessiz kaldım, hayatsız kaldım. Öyle ki sanki bir kaldırım kenarında elinde örgü şişi, başında sakızını yapıştırdığı yazma, kaynanası kanayan yarası, sırtında çocuğuyla 16 yaşında dul, ömrü daha başlamadan bitmiş, adı kadın, içi yanık, dışı çocuk. Öyle ki sanki hayalleri bir kamyon kasasında toplanmış kağıtlara yaslanıp sarma sigarasını yakan 14'ünde, ciğeri de elleri de sönmüş, ocağı kadar kara. Yürümekten parmak arası terliği kopmuş da çevre yolunun kenarına fırlatırken sövüp yeni bir ayakkabı hayalini kurmaktan farksız. Öyle ki sanki yüzü koyun ağlayıp şişmiş gözlerine koyduğu iki dilim patatesin karanlığında kaybettiği evladını arayıp ölümün vuslatını duyan bir anne gibi umudu perişan. Hadi kurtarsana. Hadi bulsana bir çare. Hadi kendini yerime koysana. Bir gün ben olsana. Bir gün benim gibi uyansana.
Her sabaha midem bulanarak söv, her gün başlamadan bitsin diye. Duaya yatsana. Şimdi deprem deprem sarsılıyorsam ağlarken, şimdi yangın yangın tütüyorsam üzülürken, bil ki çocukluğumun acı hatırasındandır. Bil ki tüm dünya çocukları içimde çırpınır.